Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün sizlere tarihi, kültürel zenginliği, aynı zamanda doğal güzellikleriyle ünlü ilimiz Ege'nin incisi İzmir'den sesleniyoruz. Ve sizler için tabii ki Balçova'ya geldik ve İzmir Pusula Gençlik ve Spor Kulübü'nün konuğuyuz. Yanımızda kulüp başkanı Sayın Hakan Demirbaş var. Kendisi şimdi kulübün faaliyetleri hakkında bizlere bilgiler verecek. Merhaba.
Merhabalar. Öncelikle İzmir'e hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
İzmir Pusula Gençlik ve Spor Kulübü İzmir'de kurulan resmi ilk dans okulu olma unvanına sahip. Aynı zamanda da ülkemizde de ilkler arasında. 2007 yılında kuruldu. Neden 2007 yılında kuruldu? Çünkü Türkiye'de dansın resmi olarak kabul edilmesi zaten federatif yapıya geçmesi 2006.
Hı.
Bu resmileşmesiyle birlikte ilk kurulan kulübüz ve kurulduğumuz tarihten itibaren hem sporcu sayısı olarak, lisanslı dans sporcu sayısı olarak Türkiye rekorunu elimizde tutuyoruz.
Tebrik ederiz.
Hem yarışmalarda almış olduğumuz sonuçlar açısından her gittiğimiz yarışmada ilk üçe ipoteğimizi koymuş durumdayız.
Hı.
Aldığımız dereceler ve kupalar açısından yine Türkiye çapında büyük bir rekorun sahibiyiz. Bütün bunların yanında yine ülkemizde dansın gelişimi açısından temel eğitmen kadrosu ve antrenör yapısı olarak da yine ön planda bulunan okullardan bir tanesiyiz.
Çok güzel. Biraz da bize eğitim kadronuzdan bahseder misiniz? Profesyonel bir kadroyla hizmet veriyorsunuz.
Evet, profesyonel bir kadroyla hizmet veriyoruz. Kulübümüzde çalışan tüm antrenörler, okulumuzda çalışan tüm antrenörlerin hepsi hem yurt içinde hem yurt dışında eğitim almış ve kendi alanlarında uzmanlaşmış olan antrenörlerimiz. Bildiğiniz gibi dansın içerisinde dans sporu ve bunun yanında Arjantin tango ve diğer ana branşlarda altyapıda birçok dans çeşidi var.
Hı.
Bizim okulumuzda her grubun antrenörü ayrıdır ve kendi alanında uzmanlaşmış olan kişiler girmiştir. Aynı zamanda antrenör olmanın yanında Türkiye Dans Sporları Federasyonu'nda hakem olarak da görev yapmakta, aynı zamanda çeşitli kurullarda da bulunmaktadırlar kulübümüzün üyeleri.
Kaç kişilik bir ekibiniz var?
Şu anda toplam 9 antrenörümüz var derslere giren. Umarım kısa bir zamanda daha da büyümeyi düşünüyoruz. Çünkü Türkiye'de dans daha çok yeni, henüz emekleme aşamasında.
Evet.
Zaman içerisinde daha da ileriye gideceğini umuyoruz.
Peki hangi yaş grubu İzmir Pusula Gençlik ve Spor Kulübü'ne gelebilir, üye olabilir?
4 yaşından itibaren tüm çocuklarımızı alabiliyoruz. Üst yaş limitimiz yok.
Evet.
Sağlıklı olan herkes dans edebilir. Atatürk'ün dediği gibi dans medeni bir ihtiyaçtır. Bu ihtiyacı karşılamak isteyen herkese kulübümüz açık.
Kesinlikle. Organizasyonlara katılıyor musunuz? Katılıyorsanız bunlar nelerdir?
Tabii ki bizim organizasyonlarımız sadece İzmir ilinde sınırlı değil.
Evet.
İzmir içerisinde zaten hemen hemen bütün kültür merkezlerinde, bütün sanatsal aktivitelerin içerisinde yer almaktayız. Bunun yanında ulusal yarışmalar, Türkiye'de yapılmış olan yarışmalara da katılıyoruz. Bu federasyonun açıklamış olduğu Bodrum'da olabiliyor, İstanbul, Trabzon'da olabiliyor. Hemen hemen her yerde yarışmalara aktif olarak katılıyoruz.
Hı.
Sanat ve spor iç içe.
Evet, sanat, spor, kültür iç içe, hepsi birlikte ve bizim çok büyük bir genç altyapı potansiyelimiz var. Dediğim gibi yarışmalarda hep ilk üçe ipotek koydular. Umarım yakın bir zamanda uluslararası literatürde de ilk üçlere ipotek koymayı hedefliyoruz.
Kulüp olarak başarılı işlere imza atıyorsunuz. Tebrik ederiz.
Teşekkür ederiz. Biraz sonra zaten sizler de onlardan örnekler göreceksiniz. Bizim amacımız gençlerimizi ve çocuklarımızı, yetişkinlerimizi de dahil diğer alışkanlıklardansa hem fiziksel aktivitenin içerisine sokmak hem kültürel, sportif bir aktivitenin içerisine sokmak.
Böylece başarılı bireyler yetişir, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki ilerleyen yıllardaki hedefleriniz nelerdir sektörünüz adına?
İlerleyen yıllardaki hedeflerimiz biraz önce koyduğumuz gibi çıtayı biraz daha yukarıya taşımak. Çünkü Türkiye'de henüz çok yeni, başlangıç aşaması şurada 5-6 yıla dayanan, onun öncesinde usta çırak ilişkisiyle yürüyen bir sektör yapımız var. Daha yeni yeni oturmaya başlıyor. Doğal olarak bunun sancıları çekiliyor. Zaman içerisinde diğer ülkeler düzeyine geleceğiz. Çok yetenekli gençlerimiz var ama altyapımızın eksikliğinden dolayı, ya tabii bu altyapı bizim gibi kulüpler değil, hükümetin ve devletin katkısıyla, altyapının oluşmasıyla daha da ileriye gideceğini düşünüyoruz. Biz de burada öncü olacağımıza inanıyoruz.
Zaten öncü ve lider bir isimsiniz.
Teşekkür ediyorum.
İnşallah bu başarıları devam ettirirsiniz yıllar boyunca. Ben teşekkür ediyoruz bizi konuk ettiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum buralara kadar geldiğiniz için.
Sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere bugün İzmir Balçova'dan İzmir Pusula Gençlik ve Spor Kulübü'nden seslendik. Sektör adına sizler için Hakan Demirbaş'tan bilgiler aldık. Efendim şimdilik sizlere aktaracaklarımız bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Söz Merkez Stüdyolarında. Hoşçakalın.